Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta katilden kaç oyunu oynuyoruz. Yanımda Moe, Yamuk Moai ve Moai var. Hoş geldiniz beyler. Uy, katil geldi.
Bir oldu.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar, e, bu oyunda katil birisi katil oluyor, diğerlerini kovalayıp öldürüyor işte. Ben şimdi katil oldum.
Arkadaşlar bu arada korkanlar izlemesin uyarısı.
Aynen. Arkadaşlar kanala like atıp abone olun.
Arkadaşlar bu arada ben galiba buldum beyler. Ee, oyunun amacını ben galiba buldum. Ee, yerdeki e, değerli şeyleri toplayacağız. Allah. Yerdeki değerli şeyleri toplayacağız. Ee, sonra hayatta kalmaya çalışacağız ve çık- çıkışlara gidip hayatta kalınca çık- çıkışlara gidip buradan kaçacağız.
Kapsülün şeyi ki değişiyor.
Yamuk Muay gel. Yamuk Muay kaç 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 kaç.
Ben dombiyim, dombi and dombi dombi dombi.
Orada
Ha?
İleride birisini yaralamış.
İleride
Camperlık mı yapıyorsun Zoro?
Hayır. Ne alaka? Adamın nerede olduğunu bile bilmiyorum. Merhaba Moai.
buraya çok Moy Moy
Gelme! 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 Allah Allah aşkına. Hayır! Yardım et. Yamuk Muay yardım et. Tipin kaymış senin. Hadi gel. Senin fark edemez. Senin tipin kayık zaten.
<laughs>
Aha kurtul kurtardılar. Koş kaç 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 kaç.
Aa, kaç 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 Moy kaç. Geliyor Zora. Zora geliyor.
Dım dım dım. Gel buraya Yamuk Moai.
Zora
Çık çık çık.
geliyor. Zora geliyor. Katil gel. Fıçık. Seni gidi fıçık. Yardım eden yok mu? Yardım eden yok mu? Varmış.
Bir gün o da ölmüş.
Hı.
<laughs>
Sonra ne olmuş?
Sonra gerçekten ölmüş. Merhaba.
Aa, geliyor! Geliyor!
O kadar hızlı nasıl koşuyorsun sen? Gel buraya.
Ben dombilim.
Fıçık fıçık. Merhaba.
Arkadaşlar birazcık değişik sesler çıkabilir. Normaldir, benim sesimdir illaki onlar.
Orada adam var ya.
Karşım gel gel gel. Zıpla yardım et, zıpla yardım et. Yardım et Moai. Moai yardım et.
Allah belanı!
<laughs> Şurada adam var. Gel buraya.
Yardım edin. Yardım edin.
Kim kaldı başka?
Ya ben o adamın canı daha az diye o adama gittim.
Yardım et. Yardım et. Yardım et. Öleceğim.
Kardeşim yardım et. Al, Allah için yardım et. Allah için yardım et. Allah.
Allah'ını seven yardım etsin. Lütfen yardım et abi abi abi.
Kim kaldı ya?
Game over.
Şöyle çatıdan bakıyorum da.
Birileri bana yardım etsin.
Kimse sen yardım edemiyor.
Aha birisi var. Size doğru geliyor.
Kimse yok mu arkadaş?
Bir, bir kişi var.
Size doğru geliyor. Allah.
Bir kişi var, o da saklanıyor. Bir kişi var, o da saklanıyor.
Onu aldım bir tane.
O da saklanıyor.
Birisi daha var. Burada da yok. Burada da yok. Kim var gerçekten anlamadım. He, bu kesin yer altına girdi değil mi? Gel buraya.
Bilmem. Bilmem mi?
Aa, iki kişi kurtuldu. Zor.
Oo, kötü. Çıkış kapısı nerede ya? He. Tamam.
Zora. Zora bir tane kız çok belli. Çok belli bir yerde.
Neyse biz kopya vermeyelim.
Evet.
Bıçakladım ama ya.
Kopya vermeyin ama belli, haberin olsun. Bir tane kız kaldı, o da çok belirgin bir yerde. Suguma yenildi.
Güzel bence, güzel aldım. Sizce?
Bence de.
Birkaç kişi oldu. Sadece onlar. Aa. Bu Türk mü acaba? Erdum. Ne? X X C X S D S mi? Aynen.
Nasıl karakter alıyorduk ya?
Ha, ben ben de bilmiyorum.
Şuraya bas.
Daha yeni biraz oyuna girdik.
Yok.
Bakalım kim olacak?
Çantaya gir. Zora, Zora şeye gir, çantaya gir.
Giriyorum.
Hayır hayır. Şey, şu marketten olabilir mi acaba? Evet bak buradan.
Aa.
Market olmuş.
Ben kendim canavarım zaten.
Bıçakları da bıçak da yapabiliyormuşuz.
<laughs> Bence klasik faiz zeminleri olsun.
Olabiliyormuşuz.
Klasik faiz zeminleri.
Ben ne olsam?
Ben bir tane bıçak aldım. Çok şekil.
Ben ince adam.
Saçım şekil, önümden şekil.
Slenderman olacağım ben. Kim oluyor?
Bakalım kim olacak. Bum.
Konfuga.
Altındaki oldu ya.
Konfunga.
Zora'nın üstündeki benim altındaki oldu.
Bakalım çıkabilecek miyiz arkadaşlar?
Katil yakında burada olacakmış. Olamaz. Al, sal sal sal. Aldım.
Ne kadar garip şeyler topluyoruz.
Yuhuu. Aldım.
Buranın
Katil burada diyor.
buranın en iyi şeyi e, bu haritanın en iyi yanı çok fazla dolap var.
Allah, katil beni kovalıyor. Allah. Yardım edin.
Sen düştün mü?
Aynen.
Geliyorum.
Katil camper, haberiniz olsun.
Camper mı?
Aynen camper. Beni takip ediyor habire.
Oo.
Aga böyle hiç kazanamaz ki herkesi. Camperlık yaparsa. Yarım saattir bekler. Abi, ah iyileştir eyvallah. Yamuk Moai.
Şey değil Zola.
Geliyor.
Ah be, ben de gittim.
Geliyor.
Allah'ını seven yardım etsin.
Edeceğim, merak
Geliyorum.
Ya Camper'dan çık ya.
etme. Camper mı? Camper mı?
Camper'ın teki hem de.
Geliyorum.
Saklandım da. Ya sen benim saklandığım yere nasıl giriyorsun ya?
Geliyorum.
Geldim. Gelmedim. Geldim mi?
Buradayım. Katil nerede? Orada. Ayvayı yedik.
Ah!
Biri bana yardım etsin ya.
Biri bana yardım etsin. Biri
Pizza yerindeyim, pizza yerindeyim. Çok uzaklardayım ama öleceğim. Direkt
Allah, ben de gittim.
biri bana yardım etsin.
kasiyerin olduğu yerdeyim şu an. Kasiyerin olduğu yerdeyim şu an direkt.
Biri bana yardım. Canım çok az.
Benim de.
Lisa yenilmiş. Blackpink. Gitti.
Dibimdeydi kız.
Ah, iyileştir beni. Aslan parçası. Hadi. Ya iyileştirsene.
Ben öldüm.
Adam gözünün önünde iyileştirmedi ya.
V I P.
Hepimiz öldük. Kim kaldı?
Aynen. <laughs>
Tamam da artık pusuyor herhalde. Aynen. Yok pusmuyormuş.
Camper ya, bunu ne yapacağız?
Ya diğerleri de şey, dünyadan haberi yokmuş gibi e, ortalıkta geziyorlar.
Arkadaşlar oyunda
Bir sürü kişi orada yardım et diye bağırıyor. Adamlar orada ortalıkta geziyor. Son, son kalan kızı pusuyor yani. Biraz cesur olsunlar.
Evet. Moai'den tavsiyeler.
cesur olanlar, cesur olanlar gidiyor, adam kurtarmaya çalışıyor.
Arkadaşlar Moai
Diğer
Aa, arkadaşlar.
arkadaşlar.
Çok iyi bir şey var yalnız. Ee, burada e, şey palyaço ne kadar adamın yakınında durarsa mesela kampa yok yazıyor. Türkçesi tabii çok iyi Türkçe çeviriyor oyun. Kampa yok yazıyor, o yüzden canı gitmiyor adamın. Camperlık yok anlamında.
Aa, kampa dediği camperlık yok mu demek?
Ya camper kamp demek değil mi zaten?
Olabilir. Oo.
Hatta Camper bir, Camper iki var. Korku oyunu.
Arkadaşlar az önce arkadaşlar az önce Moai'den tavsiyelerdi.
Biliyorsundur.
Şimdi e, bir sonraki videoda part iki olur değil mi Moai?
Olur olur.
Biri, e, part bir şeyde cesur olun. Part iki ne, nasıl olacak bakalım. Bir el daha oynayalım mı? Bakayım. Kaç dakika olmuş? on dakika. Aynen oynarız ya.
İnşallah ben olurum ya. Hiç olmadı.
İkinizden biri olursunuz herhalde. <laughs>
Arkadaşlar ben arkadaşlar ben bu oyunu Yamuk Muali ile iki sene önce oynamıştım. Hatta biz çok oynuyorduk. O yüzden ben bayağı param var benim şu an.
Bence ee, De Dead Man's Point oynayalım. Merak ettim.
Ben direkt kapattım haritaları.
<laughs> İyi. <clears throat> Tren geldi. Tren haritası. Kim gelecek bakalım. İnşallah ben gelirim tekrar.
ben hiç gelmedim.
Trade mi istiyor?
Bir de muayene.
Yamuk mu ay? Aa.
Etdur mu? <laughs>
Mo, e, şey e, Yamuk Moai'nin üstündeki geldi.
Yok.
Etdum C X S D S gelmiş.
Yok. Yok. Yok Zoro, o beni, o Ari Pro diye birisiydi galiba. Benim hesabım da başka birisi.
Bakalım. Hızlı olun. Ee, ben saklanıyorum direkt. <laughs>
Aa Moye, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben saklandım. Her an gelir diye.
Aa, katil direkt dibimde doğdu ya. Oğlum böyle bir şey, böyle bir şey ya.
Anlık Ozan Tufan.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Anlık Ozan Tufan. Anlık Ozan Tufan.
Direkt dibimde doğdu.
Anlık Ozan.
Hoppa.
Anlık Ozan Tufan.
Hoppa.
Anlık Tufan. Anlık.
İki saattir adama dodge atıyorum ya. Dibimde doğdu arkadaşlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yardım edin de.
Adam camper.
Şansı çok iyi. Moai'nin şansı çok iyi.
Adam camper.
O.
Camper değil.
Aa yok değil. Değil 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 gitti.
Camper değil.
Camper, camper değil.
Camper değil geldim.
Merhaba. Aa, kaç kaç kaç. Arkadaşlar çok bağırıyoruz.
Bana yardım et.
Kaçtım ben direkt. Ben direkt kaçtım.
Bana yardım et.
Geleceğim geleceğim merak etme geleceğim.
Arkadaşlar bu arada e, bir duyuru yapalım.
Canım çok az.
Bizimle oynamak isteyenler hem arkadaş istekliği atsın hem de şey yapsın. Neydi o? Hmm, yorumlara isminizi yaz, yazsın. Ben hediye aldım. Ne yapacağım bunu?
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Gelecek, gelecek. Kaç şimdi, kaç şimdi, kaç şimdi, kaç.
Uuu.
Aa, giremiyorum.
Moai. Yamuk Moai. Bir şey diyeceğim.
Allah. Çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Moai, yamuk Moai, bir şey diyeceğim.
Efendik.
Ben şimdi elime hediye aldım. Ne yapacağım?
Kime?
Hediye aldım. Ben ne yapacağım bunu?
Elinde hediye varmış.
He, onu ben de bilmiyorum. Geçen turda ben de aldım.
Benim de elimde hediye var.
Benim elimde yok.
Aa merhaba. Yamuk Moai.
Selamun aleyküm.
<laughs> Benimki bende de var. Ne yapacağız acaba?
Hediye nerede?
Araba motoru aldım. İki tane araba motoru var. Arkadaşlar bu şeyler niye işe yarıyor? Yorumlara yazar, yazarsanız seviniriz.
Evet arkadaşlar.
Aa dışarıda! Orada orada görmedin mi? Yamak boğayı görmedin mi? Oradaydı.
Yeşil.
Moai sen neredesin?
Ben yine pusuyorum.
Çok yakışın. Betül elenmiş.
Hop eğil. Şuradan geçelim.
Ben buradan bir türlü geçemiyorum.
Allah dibimde.
Birisi yardım istiyor.
Korkuyorum.
Bak. Yamuk Muayyi yani ben ikinci turda geçebiliyorum.
Birisi yardım istiyor dibimde.
Adam dibimden geçti.
Allah geliyor bana. Bana geliyor. Kaç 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 kaç. Yamuk Moai. Sen hala orada mısın?
Yamuk gitti.
Yamuldum.
Yamuğu, yamuğu bir kez daha yamuklar arkadaşlar.
Yamuktum, daha da yamuldum. Bana yardım edebilir mi birisi? Zula!
Ettim.
Gir Zula, hemen gir, hemen gir Zula, hemen gir Zula.
Tamam, aha.
Kaç kaç, eve kaç bir tane. Eve kaç. Allah! Gel adam. Şurada saklanalım gel. Yamuk Moai. Orada durma, görmesin.
Ben de sıkıyorum. Ali Pro gitmiş.
Hop. Şuradan kaçıyorum ben. Gel Yamuk Moai gel. Buradayım. Katil nerede? Moai neredesin?
Çıkış
Ben hala aynı yerdeyim.
kapısı nerede?
Bir dakika kala açılıyor çıkış kapısı. Allah. Aha. Koş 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 koş. Kaçmamız lazım.
Allah!
Zola az önce dibimizde.
Doğru açıldı. Ben kaçıyorum. Dibimde şu an çıkış.
Allah!
Kaçtım.
Geliyor. Şuradan çıkalım.
Allah geliyor.
Pencereden çık, pencereden. Allah! Ben de kaçtım.
Ya öf ya. Dibindeydim ya.
Yamuk Moai sen şey yapsaydın oradan geliyordu ya. E, evin dışından geliyordu. E, evin üst katından pencereden at atlasaydın, benim takip etseydin olurdu.
Kaç dakika olmuş Zolo?
Bakalım. Bu tur olunca bitiyor, bitiriyorduk. on yedi dakika bitirelim mi?
Bitirelim mi bilmem.
Bitirelim.
Gelin.
Arkadaşlar elliden fazla beğenirme gelir bence yaparız sence arkadaşlar?
elliden fazla beğenilme mi?
Hayır, elli beğenirme değil, elli izlenme.
Görüntülenme.
Görüntülenme gelirse ikiyi çeker miyiz arkadaşlar?
Arkadaşlar e, siz like atarsanız e, zaten görüntülenme yaparsanız biz çekeriz zaten Blade Ball falan randomizer yaptığımız gibi. O zaman arkadaşlar like attıysanız ve abone olduysanız görüşürüz. Bye bye.